Yurdumuzun mavi ve yeşil tonlarındaki cıvıl cıvıl bölgesi Karadeniz'de, Kiraz'ın ana vatanında, fındık memleketinde Giresun'da, Piçoğlu Osman'ın, Halil Kodalak'ın, Kemal İpşir'in, Katip Şadi'nin, Sırrı Öztürk'ün, Şenel Dandi'nin çıktığı topraklarda Görele'deyiz. Ve Görele'den de Koyunhamza köyüne geldik. İstanbul'un incesi Beykoz ilçesinde ikamet etmekte olan Koyun Hamzalıların selamını ve özlemlerini getirdik peşimizde. Selamınız var güzel dağlar. Sıla özlemi dolu yüreklerin hasretiyle dolu en içten selamları getirdik size. Koyun Hamza eğimli bir toprak üzerinde kurulu. Karadeniz insanı dik yamaçlarda yaşamaya alışkın. Kaynaklar köyün isminin Koyun Hamza oluşunu şu şekilde açıklıyor. Kışın koyunları burada bakmak daha elverişli olduğu için Tonya'dan Hamza adında bir çoban köye gelmiş ve köyde bu şekilde Koyun Hamza adını almış. Yemyeşil bir örtüyle kaplı Koyun Hamza. Gurbette yaşar da insan bu dağlar gözünde tütmez mi? İlk fırsatta koşulmaz mı ata ocağına? Toprağına yüz sürülmez mi? Ah göç, ne çok insanını koparmışsın toprağından. Yabancı elleri ekmek kapısı etmişsin, baş tacı ettirmişsin de öksüz koymuşsun buraları. Bir türküde geçtiği gibi, bakın karşı dağ duman almış, sis almış. Sis nasıl da yakışıyor bu yeşil dağlara.
Köyde ilk sohbetimizi azamız Mustafa Gündemir'le yapacağız. Bakalım neler öğreneceğiz kendisinden.
Camimiz eskiydi, camimizi yaptırdık. Yani burada imam evimiz var, imam evini yaptırıyoruz. İnşaat halinde köy konağı olarak geçiyor. Kasıthane yaptırdık, daha faaliyete geçiremedik. Yani köyümüzün maddi durum biraz zayıf olduğu için işte sağlık ocağımız vardı, 1997'den sonra kapandı, 98'lerden sonra. Yani 2000 yılına bile gelmedi, işte kapandı. Bayağı zorluk çekiyoruz yani. Şimdi iki tane okulumuz var burada. Bir Çatakkırı'da var mesela, bir Koyunhamza köyünde var. Ortaokul olarak geçiyor burası. Eski okulumuz var. Pazar oluyordu burada işte, çarşı esnaflar geliyordu buraya. Yumurta falan topluyorlardı o zamanları da. Yani şu anda gelen giden yok. Yani iş hayatı olmayınca gençler köyde kalmak istemiyor. Gurbete çıkıyor. O yüzden pazarı da artık çökmüş bir vaziyette. Yani bir iş yeri olsa, gençlerimiz burada olsa daha iyi. Fındık oluyor, inek yapıyoruz, işte biraz mısır falan yapıyoruz. Öyle idare ediyor yani. Başka yapacak bir şey yok. Cenazemiz oluyor, mezar eşmeye insan bulamıyoruz. Bak mezar eşmeye insan bulamıyoruz. Bazı zamanlar geliyor, mezar eşmeye insan bulamıyoruz köyde. Çevre köylerden takviye ediyoruz. Yapacak hiçbir şey yok.
Gençlerin köyde yaşamak istememeleri üzücü. Ancak herkes haklı olarak iş ve aşının peşinde tabii. Muhtarımız mezar açmaya insan bulamıyoruz dedi ya, ne acı. Keşke tersine göçü başlatacak olanaklar olsa da gurbet olmasa, özlem yaşanmasa, bu güzel topraklar boş kalmasa. Çok güzel bir yere çıktı yolumuz. Ağaçların gölgelediği bu güzel alanda huzurla akan bir suyun kenarına geldik. Hemen ayakkabılarımızı çıkarıp şifasından faydalanalım bu buz gibi derenin. Oh, Karadeniz deyince işte böyle şırıl şırıl su gelir akla. Madem Katip Şadi'nin memleketindeyiz, bir türkü mırıldanalım ondan. Mektup yazdım acele, al eline hecele. Mektup benim vekilim, al koynuna gecele. Bu eski yapı köyün eski fırını, aynı zamanda bakkalıymış. Kim bilir kaçınızın ne anısı vardır burada, değil mi?
Bakın şu güzel kiraz ağacına, nasıl da sulandırdı ağzımızı. Ne güzel meyveyi dalından koparıp yemesi. Şırıl şırıl akan bir derenin yanında kurulmuş bir su değirmeni. Köpük köpük su. Suyu yönlendirmek için bentler de yapılmış bakın. Değirmenin içi de işte böyle. Bakın değirmen taşına. Nasıl çalıştığını görmemiz için faaliyete geçirdi köylüler sağ olsunlar. Şimdi Ayşe Gökdemir teyzemize kulak verelim. Muhtarımızın annesi kendisi. Merak ediyoruz anlatacaklarını. Buyur teyzeciğim, seni dinliyoruz.
Babam şu kıran arkasında bir deli yeğeni vardı. Beni yeğene verecekti. Çocuktum. Beni 2 gün 2 gece koğuşturdu. Abime kurşun attı. Abim beni kurtardı. Ben de kaçtım buraya. Babamın halasının torununu aldım. Onunla evlendim. Allah razı olsun. Bir zorluk görmedim bunlardan. Elektrik benim bakayım 6. çocuğum var geldi. 6. çocuğum vardı. Ne yiyecek? Eskiden fasulye çok oluyordu, misir çok oluyordu. Bunları yiyorduk. Sırgan, baldıran, turşu. Eski yemek de iyiydi, hastalık da yok. Eskiden yağı, yumurtayı mesela fasulyeyi şunu bunu çarşıya biz satıyorduk. Şimdi çarşıdan alıyoruz hep. Tereyağları büyük böyle tahta küleklerle satıyorduk hep. Her evde inek dana çoğu da eskiden. Şimdi köyde hepsini birlesen evvelki 3 evde inek kadar inek yok. Bak ha şu tepeden, ha şu tepeden, ha şu arka kadar, ha o tepelerden yol vurdular hep şimdi. Eskiden biz bunu çarşıdan 50 kilo misiri veya 50 kilo buğdayı sırtımızla götürüp geliyorduk eskiden. Fındık çuvallarını sırtımızla taşıyorduk çarşıya. 80 kilo, 70 kilo götürebildiği kadar. Ama şimdi rahatlık var ama hayat yok bende. Ben çok türkü çağırayım ama sıkıntı beni yiyor oğlum. Benim bu kemençecim ben gibi türkü çağırıyordu.
Kolay değil analık. Sınavların en büyüğü derler evlat acısı için. Kemençecioğlu'nun hastalığı tüm neşesini almış Ayşe teyzemizin.
Ayıp oldu benim için bir iki toprakta bir de yatakta.
İki toprakta yatıyor, bir de yatakta yatıyor. Benim için ayıp olmaz mı acı?
Onun kemençesi olmayınca türkü de söylemiyor artık eskisi gibi. Teyzem, Allah şifa versin oğluna inşallah da türkülerin yankılansın bu güzel dağlarda en yakın zamanda tekrar.
Ah oğlum, ben her gün, ben hep Türkiye'me. Benim akşama kadar, sabaha kadar 19 senedir ağlamam hep türkü.
Ne kadar da doğru söyledi Ayşe teyzemiz. Sağlıklı yiyince hastalık da olmuyor. Şimdi her şey var ama hastalıklar da çoğaldı. Koyunhamza Merkez Camisi'ne bakıyoruz kuş bakışı. Cami derenin hemen kenarında. Yeşille çevrelenmiş. Caminin içine de buyurun. Ne kadar da güzel. Her yer çiniyle kaplanmış. Kürsü ve minberde ahşap hakimiyeti var. Mihrapsa çiniden. Kadınlar mahfili de oldukça zarif. Hamza Köyü Ortaokulu da burası. Edindiğimiz bilgiye göre okulda 11 köyden toplam 106 öğrenciye ders verilmekte olup 11 köyden 15 servis aracıyla taşıma yapılmaktaymış. Okulun toplam 104 öğrencisi taşımalı eğitim kapsamında. Geriye kalan 2 öğrenci Koyunhamza köyünden. Köyün eski ilkokulu ortaokulun hemen karşısında. Ağaçlarla sarmaş dolaş durumda şimdi. Köyde ortaokula ait öğrenci yurdu da bulunuyor. Oh, maşallah amcamıza. Horon müziği duyar da durur mu Karadeniz insanı? Ayağı oynamasa da kanı oynar kıpır kıpır. Üç ayak, Giresun karşılaması, yeter ki kemençe olsun.
Yaktın beni güzelim maçka çırası gibi. Yaktın beni güzelim maçka çırası gibi. Dolaşsak yaylalarda yine eskisi gibi.
Süleyman Gökdemir amcamızla sohbet edelim şimdi de. 80 yaşındaymış amcamız. Amcacığım merhaba, kendini tanıtır mısın bize? Neler yapardın çocukluğunda, gençliğinde buralarda? Neler anlatacaksın bize?
Mal, hayvan yapardık. Hayvan yapıyorduk, hayvan. Koyun, geçi. Bizim zamanımızda okul yoktu. Mısır, buğday, ne iyi bir şey. Ne, başka ne var? Buğday, mısır.
Son olarak köyün sağlık ocağını görelim. Evet, burası da eski sağlık ocağı ve hemen yanında da sağlık ocağının lojmanı var. Ömer Hayyam der ki bir şiirinde, çayda akan su gibi, çölde esen yel gibi, işte bir günü daha kayboldu ömrümün. Ben, ben oldukça iki günün gamını bir çekmem. Biri geçip giden gün, biri gelecek gün. Evet, biz de aynı Ömer Hayyam'ın bu şiirinde dediği gibi anı yaşadık Koyun Hamza'da. Anın mutluluğu var yüreğimizde. Ne geçmişe yergi, ne geleceğe özlem. Sadece an, sadece bu zaman ve gözlerimizin şu an gördüğü güzellikler. Beykoz'dan selamlarla gelmiştik Koyun Hamza'ya. Şimdi de Beykoz'a selamlarla dönüyoruz. Bizi acısına ortak eden Ayşe teyzemize de, Koyun Hamza'nın tüm sıcak yürekli, misafirperver köylülerine de teşekkür ederek gördüğümüz tüm güzellikleri gönlümüze nakşediyor ve çıkıyoruz dönüş yolumuza.